İyi akşamlar. Yüksek Şuur Bilimleri Derneği'nin Pazartesi konferanslarına hoş geldiniz. Mart ayı temamız yapısal tamamlanmamışlık ve insan olmanın çözümleri. Benim konu başlığım ise Kozmosun Kararı, Devam Eden Kararsızlıklarıdır. Kozmosta ve fiziksel yaşamımızı sürdürdüğümüz dünyada her şey çok akışkan bir hızda sürekli değişime uğrar ve değişim, dönüşüm yolculuğunun başlangıcıdır. Hepimiz değişim ve dönüşüm kelimelerine aşinayız şüphesiz. Ama nedir bu değişim ve dönüşüm? Biraz açmak istiyorum. Son dönemlerde sıkça karşılaştığımız bu kavramlar aslında en başından beri büyük varoluşun ayrılmaz bir parçası ve tam anlamıyla bulunduğumuz dünya yaşamının özü. Metal veya kimyasal elementlerden organik, inorganik, her türlü moleküler seviyede yaratılmış varlıklardan tutun da farklı seviyelerde ve boyutlarda yaratılmış şuurlu varlıklara kadar her şey tezahür ettiği an itibariyle değişimin ve dönüşümün yolcusudur. Her birimiz kendi işimizi tamamlamaya odaklı olsak da mutlak şuurun bir parçasıyız. İnsanın idrakinin tamamını anlamasının mümkün olmadığı bu muazzam yaratımı bir örümcek ağı gibi düşünelim. Varlıkların kendi şuur düzeyinde yaptığı dönüşüm adımları bu sınırsız ağda bağlı olduğu başka varlıkların da kendi yolundaki değişimlerine bir etkide bulunur ve yeni potansiyellere olasılıklar yaratır. İşte bu zincir halkalarının genişleyerek devam etmesi mutlak şuurun kendi içinde yarattığı bir dönüşümü sürdürmesidir. Değişimi doğada gözlemlersek ne kadar doğal ve organik gerçekleştiğini çok net izleriz. Doğadaki değişim ve buna bağlı dönüşümün anahtarı ortam ve zaman enerjilerinin birlikte çalışmasıdır. Aklıma gelen bir örneği paylaşmak isterim.
Güneşli yerleri seven portakal çiçeği Akdeniz bölgesinde ortalama Mart ya da Nisan aylarında çiçek açarken daha serin bölgelere çıkıldıkça aynı mevsimde çiçek açmıyor. Çünkü otomatizma da gerçekleşse de zamanın ve mekanın ortak enerjisiyle bu dönüşüm gerçekleştiğinden bölgeler arası iklim farkı çiçek açma sürecini değiştiriyor. Bu örnekten sonra şimdi gelin deneyimlediğimiz insanın dönüşüm yolculuğuna biraz bakalım. Doğası gereği kendini dönüştürme güdüsüyle gelir insan hayata. Yaşama dair sorular sorarak anlam arayışına çıkar bu içgüdüyle. Yaşamın amacı ne? Neden yaşıyoruz? Biz kimiz? Bu bedende, bu gezegende ne yapmaya amaçlıyoruz? Yaklaşık 80 yıllık bir ömür, kendimizi, varoluşu, mutlak ve tek olanı, alemleri anlamak ve evrensel yasaları tanıyıp uygulamak için yeterli mi gerçekten? Dışarıya bakan bir çeşit rüyadadır. İçeride sorular soran ise uyanma yolunda bir yolcudur. Hayatın amacı büyümek, olgunlaşmak, dönüşmek, evren yasalarını anlamaya çalışıp uygulayarak hedefe varmaktır. Bu noktada yeni bir soru gelir akıllara. Bu bedendeki seçimimi yaparken hedeflediğim neydi? Her varlık derinde özünün ihtiyacını bilir aslında. Karşılaştığımız olaylar, insanlar ve her seviyeden varlık özümüzün ihtiyacı olanı anlamamıza ve dönüşümümüze yardımcı olacak izlenimleri önümüze getirir. Yaşamın anlamını anlamaya çalışan insan için varlık olduğumuzu duyumsamaya başlamak, hayatın içinde olayla olay olmadan içsel durumu gözlemenin tetikleyicisi olur. Bunu yaşamın içinde, her bir anın içinde uygulamak büyük bir irade, cesaret ve sürekli bir dikkat hali gerektirir. Bu farkındalıkla zamanın içinde gezinirsek, otomatizmada kaldığımız anlar net bir şekilde karşımıza gelecektir.
Geçmiş izlenimleri hızla dönüştürmek için anın ihtiyacı olanı görüp bugün şuurlu bir seçimle ne yapabilirim diye sorabilen insan, yanlış izlenimlerden sonra oluşan bir idrakler zinciriyle dönüşümün düğmesine basmıştır artık. Varlığımızın ihtiyacına varma yolunda değişim ve dönüşüm hep bir arada dostça yürürler. Değişim yatay bir harekettir. Şuurlu dikkatimiz olmasa bile hayatın akışının bizi sürüklediği yönde otomatik kazanımlardır. Dönüşüm ise dikey bir harekettir. Bizi otomatizmada yaratılmış başka varlıklardan farklı kılan iradeyi ve evrensel yasaları doğru kullanmayı gerektirir. Bu konuyu da hayatın içinden bir örnekle açmaya çalışacağım. İki lise öğrencisi arkadaş üniversiteye hazırlanıyor. A öğrencisi klasik sebeplerle üniversiteye girme isteğinde. Ailesinden bağımsız bir hayat, yeni bir ortam, yeni arkadaşlar edinmek gibi. B öğrencisinin ise yapmayı arzu ettiği bir meslek ve bu mesleği yapmayı arzulamasına sebep olan toplumsal hedefleri var. A öğrencisi ortalama bir çalışma temposuyla aldığı sonuçla puanının yettiği herhangi bir bölüme girmekten memnunken, B öğrencisi yüksek bir puan aldığı halde istediği bölümü tutturamadığı için başka bir tercih yapmayıp bir yıl daha çalışıp imtihana yeniden girmeye karar veriyor. Sonuç olarak ilk öğrenci yeni bir şehir, yeni arkadaşlar gibi kazanımlarla hayatına bir değişim katarken, ikinci öğrenci arzu ettiği ve hedeflediği yolda sağlam bir irade ile ilerlerken çaba yasasını kullanmıştır. Hem kendine hem topluma fayda sağlamak üzere bir dönüşüme adım atıp ilerlemeye başlamıştır. Her birimiz yüksek bir iradeye bağlanarak şuurumuzu yükseltip kader motifimizi değiştirebiliriz. Dönüşüm için birinci öncelik kendimizden başlamaktır. Kendi dönüşüm ihtiyacını fark etmeyen bir insan, başka bir varlığın dönüşümünde bilinçli bir etkide bulunamaz.
Kendini bilme yoluna çıkmış olan şuurlu insan bu yolda yalnız olmadığının da farkındadır. O muhteşem kozmik senaryo hissedilir olmaya başlamıştır artık. Ve insan kalbinin kapılarını varlık sevgisiyle açtığında bazen bir bakış, bazen bir selam, bazense bir gülümsemeyle bile dokunabilir başka yolculara. Ve böylece birlikten doğduğumuzu, parçalara ayrıldığımızı, tekrar parçalarımızı toplayarak dönüş yolunda olduğumuzu içsel bir tatla hatırlarız. İnsanlık var olduğundan bu yana çeşitli dönüşüm süreçleri geçirmiştir. İnsanlık var oldukça bu dönüşüm süreçleri devam edecektir. Dönüşüm ihtiyacımız yarım kalmış doğamızdan kaynaklıdır. Yeniye yer açmak, eksikleri tamamlamaya olanaklar sunacaktır. Kadim uygarlıkların geleneksel kültürlerinde, mitolojilerde bu dönüşüm gerekliliği sürekli vurgulanmakta. Bütün metinler başlangıçta mükemmelliğin olduğunu, sonra insanlığın kademeli olarak geriye düştüğünü, tekrar yükselişe ise kararlı çaba ile geçeceğini vurgular. Mitolojilerde karşımıza sıkça çıkan devlerle, canavarlarla mücadele figürü dönüşüm ihtiyacını vurgulama açısından çok önemli. Bu motifin açılımı astral tortunun temizlenme gerekliliğini ifade eder. Yine Türk mitolojisinde baba öldürme, eski realiteyi terk etmek ve bir üst realiteye geçme gerekliliğinin vurgusudur. <clears throat> Eski destanlara bakacak olursak, fethedilecek ülkenin insanın kendisine keşfine vurgu yaptığı görülür. Tüm bu vurgulamalar belli bir seviyeye çıkması için insana bir çeşit format atmayı hedeflemekte. Ki üzerine doğru bir yapı yapabilmenin yolu olan sağlam temeli oluşturabilsin. Kendini bilme çalışmalarıdır kaba bir temele güzel ve sağlam bir eve dönüştürebilecek olan.
Mu ve Atlantis gibi ilk kadim uygarlıklarda birçok alanda, özellikle astroloji ve teknolojide çok ileride oldukları, hatta sembolizmin anlamına vakıf olduklarını görüyoruz. Ezoterik bilgiye çok hakim olmalarına rağmen teknolojide akılları zorlayan o gelişim gittikçe daha dışsallaşmalarına ve içsel bakışlarının kapanmasına yol açmış. Zamanla dejenere olmuşlar ve gelişmiş imkanlarını insanlığın iyiliğine ve dönüşümüne kullanmak yerine dünyaya hakim olma hırsına ve güç savaşlarına çevirmişler. Bu tercihleri zamanla büyük bir dönüşüm potansiyeline sahip olan topluluklarına yıkımı ve yok oluşu getirmiş. Sonraki dönemlerde daha ilkel nitelendirilen Kızılderililer, Aborjinler, Dogonlar gibi topluluklar, bunlar da Mu ve Atlantis'in tam tersine ruhsallığı çok ön plana alıp dış dünyadan neredeyse soyutlanmış, doğayla uyumlu ve saygılı bir hayat sürmekle yetinmişler. Yani deneyimledikleri madde dünyasının icaplarını yerine getirmekte gelişmeyi sağlayamamışlar. <clears throat> Madde ve mana arasındaki uyum ve ahengi dengeleyememek, onların da dönüşümünü yarım bırakıp zamanla yok olmalarına sebep olmuş. Din tarihini inceleyecek olursak, çok tanrılı veya tek tanrılı semavi dinlerde insanlığın öğretilmiş kalıplar çerçevesinde kaldığını, kaynağını araştırmadan verilen her bilgiyi sorgusuzca içselleştirip baş tacı ettiğini ve varlıksal şuur kazandıklarını düşünürken aslında yaratılan dogmalarla otomatizmada kalmış olduğunu ve ancak belli bir seviyeye ulaştığını gözlemleriz. <clears throat> Geçmişten bugüne kendini bilme yolunda birçok uygulamalar, teknikler, ritüeller, törenler kullanılmış, içsel dönüşümünü tamamlayan varlıklar da olmuş elbette. Kimisi fizik bedeninde irade ve güç geliştirme yolunu denemiş, kimisi duygular üzerinde irade oluşturarak ilerlemeyi seçmiş, kimisi ise bilgi ile zihni geliştirmeyi deneyimleyerek varlıksal ihtiyacını tamamlamayı hedeflemiş.
Şimdi ise bizim için tercih zamanı. Bulunduğumuz koşullara, doğduğumuz kültüre, geleneklere, eski ya da yeni hiçbir düşünce kalıbına sıkışmak zorunda değiliz. Bulunduğumuz anın ihtiyacı değişti. Anın ihtiyacı artık hız. Günümüzün kendini bilme yolcusu için en güzel araç yaşamın tam da kendisi. Bilinçli bir seçim ve maksatlı çabası ile insan varlığının ihtiyacı olan dönüşümün yolunu açabilir. Çünkü artık sır kabul edilen eskinin tüm bilgilerine kolayca ulaşma özgürlüğü var. Tam da burada hatırlanması gereken, döngü haline gelen her şeyin bizi otomatizmaya soktuğudur. Oysa ki potansiyelimizde her şeyi yaratan, mutlak ve tek olanın bir özelliği bulunmakta. İrade ve şuurla yeniden yeni bir şekilde dönüştürme becerimiz. Dönüşüm için değişime açık olup, baktığımız pencereden başka bakış açısı ile bakma hakkımızı sonuna kadar kullanıp, evrensel yasaları anlayarak dönüşüme etki edecek bir şekilde uygulayıp, kendi hakikatimizin sorumluluğunu alarak özünü bilme ve daha yüksek bir şuura doğru evrilmeyi seçebiliriz. Şu anda bir karar verip hep daha iyisini yaparak yeni bir gelecek yaratmak elimizde. Konuşmamı insanın ruhsal dönüşüm sürecini yakından yansıtan doğadan bir örnekle kapatmak istiyorum. Tırtılın kelebek olmakla ilgili bir fikri, bir planı yoktur. Tırtıl koza sarmaya başlar önce. Süreç içinde kozanın içi bir likit haline gelir. Bu suretle değişim süreci başlamıştır. Artık eski formu yoktur. Bir çeşit organik çorba kıvamındadır. Sürecin tamamlanmasına yakın bir noktada dışarıdan bir etkide bulunup kozayı ufacık bir makasla açsak ucundan kanatları oluşumunu tamamlamadığı için kelebek olamadan ölecektir. İnsan kendini değiştirme yolunda ilerlerken önünde beliren dışsal etkenlerin çaba ve sabırla oluşturduğu kozasına zarar vermesini iradesini kullanarak engelleyip dönüşüm yolculuğunu devam ettirebilir.
Kelebeğin görkemli dönüşüm hikayesinin kalplerimizde bir ilham olmasını umarak hepimize anda kalarak dönüşümler yaşayacağımız bir süreç diliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.